Adı Aşina Tay. iki bin yirmi üç yılının otuz birinci tayı. Doğum tarihi yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üç. Babası Ender Efe, annesi Lüle Taşı. Bu tayımızın cilago yüksekliği yüz elli yedi santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş dokuz santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır dişi tay olup Demir Kardeşler, Baran Efe, Altın Ender, Kadir Gün, Madenci, Green Mile, Taç Mercan, Kral Efe, Enderhat ve Hazar Bey isimli taylarla babadan kardeştir.